Merhaba değerli YouTube kanalı, merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe biz Rangers karşısında Avrupa'da yolumuza devam ediyoruz ve devam etmek istiyoruz. Bugün kazanmak istiyoruz. Rangers'ı bugün yeneceğiz. 2-0 diyorum. Gol Anderson Talisca ve En-Nesyri hava yollarından bekliyorum. Haydi Fenerbahçe. Haydi sendeyiz. Haydi. Tepki videosuna geçelim. İnşallah güzel bir tepki videosu olur. İnşallah videonun sonunda kazanan biz oluruz. Sözü fazla uzatmadan Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum. Haydi Fenerbahçe.
Edelim Dessers. Dessers son anda Çağlar.
Ne yapıyorsunuz ya? Şu Szymański'yi çıkarın artık.
Maçın hakemi
Ver.
saatini gösteriyor.
Ne oldu? Gol mu?
Geçtiğini belirtiyor.
Alın size Szymański. Alın size Szymański. Alın size Szymański. Haftalardır eleştiriyorum. Haftalardır eleştiriyorum bu Szymański'yi. Haftalardır.
Rangers.
Alın size Szymański. Anderson Talisca'yı hala hazırlamamak Mourinho'ya yazar. 25 milyon euroya Anderson Talisca geldi bu kulübe.
Diomande.
Al sana Szymański, neymiş hazır değilmiş. Ulan elin oğlu Lemina'yı Talisca'dan sonra getirdi, adam bütün maçlarda oynuyor.
Dessers.
Benim Anderson 25 milyon euro, Talisca hazır değil. Hazır değilse Mourinho'ya yazar kardeşim. Alın size Szymański. Tadic, Szymański ve Edin Dzeko. Bu üçlü olduğu sürece Fenerbahçe kontra yapamaz.
Önde.
Dribbling atamaz.
Saatini böyle gösterdi. Topun çizgiyi geçtiğini.
Szymański, Tadic bu tarz maçlarda yok. Szymański hiçbir maçta yok.
Maçın hakemi Hernandez.
Alın size Szymański.
O kanadı kullanıyoruz Kostic'le. Kostic En-Nesyri dışarıya.
Vur!
Yusuf En-Nesyri.
Atın be.
Çok iyi geldik. Sol kanattan etkili geldi.
Baba yaparsak Kostic'i En-Nesyri yaparız. Nesri'ye sadece tek bir adam atıyor, o da Kostic. Kostic'e güveniyorum.
Yusuf En-Nesyri.
İlk yarı golü bulmamız lazım. Hadi Kostic, Nesri. Atarsa bu adamlar atar.
Avrupa Ligi şampiyonluğu yine. Kostic yaptı ortayı. En-Nesyri bıraktı.
Bu!
Son anda.
Of be abi, of be, of be, of!
Harika servis En-Nesyri'den.
Neler kaçıyor ya?
Vuruşu. Hayır diyor Butland. Yine yaklaştık gole.
İlk yarı gol bulmamız lazım.
İkilinin uyumu.
Kostic'le devam, Kostic. Kostic'le devam edin.
En-Nesyri indirdi. Dzeko vurdu, olmadı.
En-Nesyri çok iyi indirdi. Haydi çocuklar.
Szymański. Yaptı ortasını.
Szymański sekti top. Şimdi Szymański onun ortası. Sekti top. Uzak nokta. Djiku!
Oo! O nasıl gol? Bu! Bu!
İşte gol.
Bu kadar basit.
Neden duran top gol olmasın dedik.
Bu kadar.
Oldu. Teşekkür ederim.
Duran toplara en zayıf takım.
Bir
Ne gol ama Djiku.
nefes alıyor topa Djiku.
İşte bu ya, ilk yarı golü bulacağız dedim ama. İlk yarı golü bulacağız dedim. Bu kadar basit.
Süper gol attı, süper. Çağırdık golü.
Kim verdi o asisti?
Djiku.
Tadiç mi lan o? Çok iyi.
Arka direğe sektirilen top devamında.
Çok iyi. Skriniar.
Direkt en
Skriniar asist.
Djiku.
Skriniar. Gördüğüm kadarıyla asist Skriniar.
İşte bu.
Kronik sakat dedikleri adam şu anda her maç oynuyor beyler.
Diomande tek top.
Haydi haydi, bu golü bize galibiyeti getirecek.
Bir kapatalım orayı. Çerni.
O kadar basit bir gol yedik ki. O kadar basit bir gol yedik ki.
Bir kez daha mücadelede öne geçiyor.
Yeter ya. Yeter, yemin ediyorum bak, yemin ediyorum 9 kişi oynuyoruz. Yemin ediyorum 9 kişi. Szymański'nin bir tane artısı yok.
Çerni
Tadic'in bir tane artısı yok. Kaç tane top kaptırdı Szymański? Kaç tane top kaptırdı Szymański?
Avrupa Ligi'ndeki 5.
Bak vallahi 9 kişi oynuyoruz beyler.
golü.
Bu Szymański bu takımda olduğu sürece Fenerbahçe kazanamaz ya. Bir tane artısı yok.
Burada topu
Kaç tane top kaptırdı Szymański?
Verkaç'a girdi
Yeter ya.
ve gol vuruşunu yaptı Çerni.
Yani bu kadar olmaz ya.
Desers'la Verkaç.
O kadar rahat ki. Aa, kaleci evlere şenlik. Kaleci evlere şenlik.
Atamadık orayı.
Çok rahat gol attı adamlar.
2-1 önde Rangers. Szymański'den pas. En-Nesyri. Sekti top savunmadan. Mert vurdu. Son anda müdahale korner.
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu nasıl şanslı bir takım ya? Haydi haydi, gelecek ikinci gol. Ya abi ya.
Bekleyin dedi.
Çok kaçırıyoruz.
Maçın hakemi Alejandro.
Penaltı beklentisi var. Bekleyin dedi. Penaltı. Bakayım.
Şimdi köşe vuruşu kullanılsın diyor.
Verirler mi baba? Vermezler bize ya.
Gol. Köşe vuruşu kullanıldı. En-Nesyri top dışarıda.
Ve ilk yarı bitiyor sevgili futbol severler.
Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. Ben yine söylüyorum, Tadic ve Szymanski olmamalı abi bu maçlarda. Bunlar belki 70'ler sonra girmeliydi. Şu anda Maxim, Talisca ve İrfan Can Kahveci bu takımda oynamalı arkadaşım. İkinci yarı bu üçünün girmesi lazım. 70'te de Dzeko'yu çıkar, Cenk Tosun'u al. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit abi. Alan sen Maximin'i şu anda driblinglerini arıyoruz ya. Tamam Kostić orayı çek, Kostić'i sola. At Maxi'yi, at sağa İrfan'ı. At Talisca'yı, at Cenk Tosun'u. Çıkar abi. Tadic'siz, Szymanski ile biz Fenerbahçe yemin ediyorum 9 kişi oynuyor. Fred'i arıyoruz. Hadi ikinci yere geçelim. Umarım bu üçü oyuna girer. Hadi ikinci yere geçelim. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim.
Dessers, Raskin, Raskin İrfan Can aman dikkat.
Lan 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 lan. Yok artık ya. Bırak abi. Bırak abi ya. Yani ilk yarı bu kadar kötü bir Szymanski.
Topu almadı.
İkinci yarı Szymanski ile başlıyorsun. Yine ikinci yarının başında yine saçma sapan bir pas attı Dzeko'ya.
Dessers
Alamadı oyuna.
çok rahat pas yaptırdı.
Önünü alamadı Dzeko. Bak ben yine söylüyorum beyler.
İkinci
Szymanski bu takımın oyuncusu değil. Tadic 80'den sonra girmeli. Şimdi izleyin. Alan Saint gel. İrfan gel. Ben bu senaryoyu Jorge Jesus'ta da görmüşüm.
dönen
Jorge Jesus'ta Rossi sevdası Fener'i bitirdi. İsmail Kartal'da da Olympiakos'ta Fred'le İrfan'ı çıkardı. Sivas maçını düşünerek hem kupadan etti bizi hem de ligden etti. Senaryo yine aynı. Szymanski, Dzeko, Tadic sevdası bizi hem kupadan edecek Avrupa'da.
Çek
Bak Türkiye Kupası'nda bu üçlüyle çıkarsa Galatasaray bizi eler. Yine söylüyorum, Tadic, Szymanski, Dzeko Türkiye Kupası'nda bu üçlüyle çıkarsa Galatasaray da bizi eler.
gibi
Şampiyonluğa gider, Avrupa'da gider. Zaten gitti gibi bir şey. 3-1. İnşallah iptal eder. İnşallah iptal eder.
sevgili seyirciler.
İptal etse de yorumlarımın arkasındayım ha. Bu üçlü geçen sene şampiyonluktan etti zaten bizi. Kimse kusura bakmasın. Nedir bu Szymanski sevdası ya? Hocam verme hocam.
Kontrolü yapılıyor.
Verecek gibi.
Onu belirtelim.
Baba bırakalım bu işleri. Vallahi bırakalım bu işleri. Ben yine söylüyorum ya. Türkiye Kupası'nda da Galatasaray bize eler bu üçlüyle çıkarsak. Szymanski bitmiş.
Karar bekleniyor.
Heh. Alan Said'i hazırlıyor bak.
Saint-Maximin de kenarda
Hadi yürü ya. Hadi yürü hocam. Hadi yürü hoca.
yaptı.
İnşallah vermez.
Hadi hocam neyi izliyorsunuz ya?
Sesini bekliyoruz. Evet, evet. Evet. Evet, offside. Offside.
Yorumlarımın arkasındayım.
Offside. Gol olmuşçasına.
Yorumlarımın arkasındayım ama haydi Fenerbahçe diyorum. Haydi Fenerbahçe. Alan Saint Maximin'i al artık, çıkar şu Szymański'yi. Birçok bak, çoğu bak, bütün Fenerbahçeler bana katılıyor biliyorum.
Desers'ı gördü. Desers.
Ya ben dedim abi bu kaleci falan değil ya.
Çıkıyorlar.
Ya kaleci kötü kardeşim. Kaleci kötü kardeşim benim ya. İrfan Can Eğribayat kötü ya.
Bir
Yediği gole bak ya.
durdurabildik.
Hadi yürü ya. Yeter ya, yemin ediyorum. Yeter ya. Hadi oradan yürüyün ya. Yediği gole bak be. Şu yediği gole bak kalecinin ya.
Şurada Diomande Mert'i rahatlattı.
Ben anlamadım abi. Livakovic.
Yine bir kontrol olacak.
Offside yok. İnşallah offside verir. Yediği gole bak abi ya.
Jeff'leri Desers.
Şuraya bak. Önüne geleni yiyor. Önüne geleni yiyor adam.
Bez. Offside'a bakılıyor.
İptal et.
Heyecanlı bekleyiş. Heyecanlı bekleyiş. Kadıköy'de yine dinliyor. Alejandro Hernandez. Evet. Evet. İkinci kez offside.
Abi Allah aşkına bak, 2'dir offside.
İkinci kez offside.
Bak Allah aşkına diyorum Mourinho gerekeni yap artık Mourinho bak.
Maç artık kazanılsın artık.
2'dir direkten dönüyoruz Mourinho.
Bu kadar heyecan.
Al şu İrfan Can Kahveci'yi. Çıkar şu Tadic'i.
Kalesine pozisyon vermiyor.
Livakovic'i al. Kaleci kötü. Kaleci kötü kardeşim.
2-1. Talisca. Haydi. Talisca dışarıya.
Şu Anderson'u biraz kalenin önünde biraz topla buluşturun şu Anderson'u ya.
Daha heyecanlı izliyor bizleri. Anderson Talisca.
Ben anlamadım abi. 35 yaşındaki Tadic hala bu maçta oynuyor.
Denemek lazım.
Edin Dzeko da yok. Cenk Tosun'u al baba. İrfan'ı al ya. Bunları al ya.
Çıktı Talisca.
Yemin mi ettin baba? Yemin mi ettin ya?
Geldik. Tadic onun ortası. Kafa top dışarıda. Djiku ön direkte kafayı vurdu. Ters taraftan top dışarı çıktı.
Şans da yok abi. Şans da yok abi. Bizde şans da yok ya. Hadi son 14 dakika.
İzliyoruz Djiku.
Hadi beyler ya.
Ve top dışarıda.
Şans da yok abi.
Desers savunmamızın arkasına İrfan Can çıkmadı.
Oy oy oy.
Çerni gidiyor.
Defans çok kötü. Yedik.
Çerni, Çerni.
Yedik. Buyur. Buyur. Yedik. Yedik abi, yedik.
81 3-1.
Yedik abi. Tadic, Edin Dzeko dakika 80 hala bu takımda bak. Birisi 39 yaşında. Eyvallah kazandırdığı maçlar var. Birisi 35 yaşında.
Savunmamızın arkasına
Bir kere fizik kurallarına aykırı bu iki oyuncunun 90 dakika kalması.
gönderdiler pası.
Adam defans çıkarıyor.
Çerni düzeltti.
Ofansif oyuncu. Baba Tadic, İrfan Can değişikliği. Dünyanın neresine gidersen git İrfan Can Tadic değişikliği olur.
Kendisi takımının 3. golünü attı.
Dünyanın neresine gidersen git İrfan Can bu maçta 11 oynar. Tadic değil. Çünkü bu adam 2 yıldır büyük maçlarda yok, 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 yok. Kötü oynarken bari çıkar. İlk 11'i anlıyoruz. Hadi ilk 11'i bari 60'ta çıkar. Yani şu takımı yenemiyorsan Avrupa'ya gitme zaten. Edin Dzeko, Tadic, Szymański olduğu maçlarda biz bırak puan kupa mupa kazanamayız kardeşim.
Hareketlenecek.
Yine söylüyorum, Galatasaray Türkiye Kupası'nda bizi eler. 3 olduğu anda. Bana 78 olmuş İrfan Can Kahveci alıyor. Bu Cenk Tosun niye alındı kardeşim?
Top
Bu Talisca niye alındı kardeşim? Bu Allan Saint-Maximin'e 8 milyon euro yıllık niye veriyorsunuz?
Talisca, Amrabat ve maç bitti.
Oynatmayacaksanız.
İlk maçı 3-1 kaybediyoruz.
Evet beyler, maç bitti. 3-1 kaybettik. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi hocaya yazar, Mourinho'ya yazar. Ben yayınlarımda her zaman söylüyorum. Bazı Fenerbahçeler bana kızıyor. Tadic konusunda ve Szymański konusunda haksızsın Sezer abi diyorlar ama ben her zaman haklı olduğumu düşünüyorum. Szymański bir adamı ısrarla oynatılması, sadece Avrupa Kupası'ndan elenmeyeceğiz. Tabii ki öteki maç ne olacağı belli olmaz ama büyük ihtimalle gidiyor gibi. Türkiye Kupası'nda da sıkıntı yaşayacağız. Ligde de sıkıntı yaşayacağız. Szymański, Edin Dzeko, Tadic. Bu üçünün olduğu maçları açın bakın Fenerbahçe'de gol atmakta zorlanıyor. Dribbling yapmakta, kontratak yapmakta zorlanıyor. Israrla söylüyorum. Bakın bir önceki kupa maçına bakın, bu üçü yoktu. Fenerbahçe ne güzel oynadı değil mi beyler? Fenerbahçe bu üçüyle olmaz. 90 dakika boyunca Edin Dzeko ve Tadic izletti bize. Szymański'yi de izletecekti de çok hata yaptığı için çıkarmak zorunda kaldı. Cenk Tosun'u bitirdi. Maximin'i bitirdi. Osayi Samuel'i bitirdi. Hani Osayi Samuel bugün yok. Tamam. Bitirdi baba. Kendi sahanda 3 tane nasıl yiyorsun abi? Kaleci konusunda gelip Fenerbahçe, bu kaleciyi de ben beğenmiyorum. Bakın Elinoğlu, bak Rangers'ın kalecisine neler çıkardı. %100'lüklerle çıkardı. Kaleci öyle olur abi. Bana Adana'da bir şut kurtarıyor, Rize'de bir şut kurtarıyor. Oo! Bu senaryoyu Olympiakos maçında yaşadık. Baba biz İsmail Kartal'la hatırlayın ya. Fred İrfan'ı çıkardım. Orada herkes şok. Sivas maçı düşürdü. Olympiakos elendik, geldik Sivas'ta. Puan kaybettik, şampiyonluk gitti. Senaryo yine aynı olacak gibi.
Yine geçen sene yine Batshuayi oynatmayan bir İsmail Kartal. Yine Tadic, yine Dzeko sevdası. Şampiyonluktan olacağız dedim, şampiyonluktan olduk. Bugün yine söylüyorum. Tadic, Szymański, Dzeko bu üç olduğu sürece şampiyonluktan da oluruz. Türkiye Kupası'ndan da oluruz. Avrupa'dan da oluruz. Avrupa'nın %70'i gitti zaten. Nedir bu Szymański sevdası? Fenerbahçe'nin ilk 11'i belli değil ya. Fenerbahçe'nin şu anda ilk 11'ini bana yazamaz kimse. Ama ilk üçü yazabiliriz. Tadic, Szymański, Dzeko. Oynatıyorsun madem bu adamlar 60'ta çıkar. O da yok. Üçünden ikisi muhakkak 80-90 dakika oynuyor. 35 yaşında ve 39 yaşında beyler, kimse kusura bakmasın. Bu adamlar büyük maçlarda yok. Yok bak 2 yıl oldu bak. Dzeko, Tadic, Szymański yok baba, büyük maçlarda bu adamlar yok. Yok. Yok bu maçta yok. Galatasaray yok. Beşiktaş yok. Orada yok. Burada. Hiçbir yerde yok. Geçen sene Avrupa'da yok. Yok baba. Kimse kusura bakmasın. Duran top ustası İrfan Can Kahveci 82'de mi girmeliydi? Talisca neden alındı abi ilk 11'de oynamayacaksa? İkisi girdi de takım bir 10 dakika kendine geldi ya İrfan'la Talisca. Adamların en kötü özellikleri duran toptan gol yemekmiş. Szymański ile duran top nedir ya? Diyecek hiçbir şey yok. Mourinho'ya yazar. Ben bu senaryoyu biliyorum. Türkiye Kupası'nda sıkıntı yaşarız. Şampiyonlukta da sıkıntı yaşarız. Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim, yine haklı çıkacağım galiba. Gerçekten moralim çok bozuk. Bir biri yakalıyorsun. Sen niye abi Yusuf'u çıkarıyorsun? Niye defansı bozuyorsun? Zaten orta sahada Fred'i ararken Yusuf'u niye çıkarıyorsun? Üçüncü golde Yusuf'u çıkardığı için yedik. Önüne gelen zaten bizim kaleci Allah'a emanet her şeyi yiyor. Kalecinin bir tane yüzde kurtarışı yok. Acilen Livakovic'in kaleye geçmesi lazım. Neyse arkadaşlar, gerçekten çok sinirliyim. Herkesten like ve yorum bekliyorum. Abone değilseniz abone olun. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.